sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş iki Ata Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa yetmiş iki A. Biyoteknoloji, genetik mühendisliği ve uygulama alanları. Keçi sütünden örümcek ipeği üretilebilir mi? Örümcek ağı, görsel iki nokta elli, diğer adıyla örümcek ipeği saç telinden ince, pamuktan hafif, plastikten esnek, ayrıca çelikten beş kat sağlam bir maddedir. Aynı zamanda biyobozunur, çevre dostu ve tamamen geri dönüşebilir. Bilim insanları bu özelliklerinden dolayı yapay yolla örümcek ipeği üretmek için çeşitli çalışmalar yapmıştır. Bu çalışmaların birinde örümcekte ipek üretiminden sorumlu gen keçiye aktarılmış ve keçi sütünden elde edilen liflerden örümcek ipeği elde edilmiştir. Benzer bir çalışma bakterilerden örümcek ipeği üretimi için devam etmektedir. Üretilen yapay örümcek ipeği dayanıklı ve biyobozunur özelliktedir. Bu nedenle doku uyumlu yapay tendon ve bağların, hassas ameliyatlar için alerji yapmayan ameliyat ipliğinin üretiminde bu yapay ipekten faydalanılır. Ayrıca dayanıklı tekstil ürünleri, kurşun geçirmez zırh, paraşüt ipi, optik ve elektromekanik kablo üretiminde de bu yapay ipekten yararlanılması planlanıyor. Yukarıda verilen örneklerde canlılar arasında gen aktarımından bahsedilmektedir. Gen aktarımı genetik mühendislerinin yaptığı uygulamalardan biridir. Acaba genetik mühendisleri başka hangi konularda çalışmalar yapabilir? Düşüncelerimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. Cevap: genetik mühendisleri birçok farklı alanda çalışma fırsatına sahiptirler. Bu alanlardan biri tarım sektörüdür. Burada bitki ve hayvanların genetik yapısını değiştirerek daha verimli ve dayanıklı ürünler elde etmek için çalışabilirler. Ayrıca sağlık alanında da büyük katkı sağlayabilirler. Genetik hastalıkların tedavisi, kanser araştırmaları ve ilaç geliştirme gibi konularda önemli bir rol oynarlar. Çevre koruma açısından da genetik mühendisliği kullanarak doğal kaynakların korunmasına ve biyolojik çeşitliliğin sürdürülmesine katkıda bulunabilirler. Genetik mühendisliği, genetik materyalin özelleştirilmesi ve çeşitli uygulamalara entegre edilmesi nedeniyle birçok farklı sektörde büyük potansiyele sahiptir. sekizinci Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yetmiş iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.